Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar Seyit Usta'nın mobilyaları geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Bakalım neler gelmiş. Evet arkadaşlar, Seyit kardeşimin böyle görmüş olduğunuz gibi güzel dekoratif bir şöyle arabadan indirdik. Tek tek kontrolleri oldu. Herhangi bir hataları yok. Görmüş olduğunuz gibi. Allah güle güle oturmayı, güzel şeyde yaşamayı nasip etsin. Allah Rabbim olmayanlara da versin arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Artık balkona mı kurarlar, içeri mi kurarlar orasını bilmiyorum arkadaşlar. Bizim gelin kız artık vardır bir planı projesi kendine göre evinde düzeni ona göre yapar. Usta da eksiklerini kontrol ediyor. Herhangi bir eksiği de yok herhalde. Evet usta, içeri taşıyabiliriz.
Tabii alalım. Ürünlerimiz sağlam. Hayırlı olsun abime, güle güle kullansın.
İyi günlerde.
Günlerde kullansın.
Usta usta kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Nerelerdesin?
Havuzdayım.
Günaydın, hayırlı işler.
Yani sağ ol abi. Teşekkürler.
Ne yapıyorsun? Nereden başladın?
Terastan kapalı teras.
Şu an terastayım diyorum.
Evet.
Arkadaşlar Mustafa Usta maşallah döktürüyor.
Teras bitmek üzere.
Tozu da can herhalde biraz.
Biraz güzel.
Bu içeride hapis mi kalmış?
Efendim?
Bu iş diyorum kırlangıç değil mi o?
Ha, kırlangıç. O buraların bir yerde yuvası vardı onun.
İçeride içeride.
Ha.
Orada herhalde aç susuz. Gel çık şuradan, bir kapı da varmış burada. Bak burada kapı da var.
Açtım pencereyi. Pencereyi açtım ya, çıkarım.
Sen ne örüyorsun? İyisin.
İyi Allah'a şükür abi. Devam.
Çalışmaya devam. Hani bugün yardımcın yok?
Yarın.
Yarın mı?
Aha.
Arkadaşlar Muhammed Usta Mustafa Usta ile işlere devam ediyorlar. Bakalım aşağılar ne durumda. Boyaları bitti çoktan. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Burası da arkadaşlar banyo tuvalet zaten. Buralarda bu şekilde arkadaşlar. İşe başladın mı yürüyor değil mi?
Aynen öyle. Başlamak bitirmenin yarısı.
Ah bir de malzeme şöyle taşıyan olsa, dilinden anlayan olsa.
Başlamak bitirmenin yarısı abi.
Bugün iyi sıcak olacak diyorlar.
Dün de sıcaktı.
Dün de sıcaktı değil mi?
Muhammed spotları kendi mi yaptı?
Ne?
Bu spotları kendi mi yaptı Muhammed?
Yok, dün elektrikçiler geldi ya.
He, elektrikçiler geldi. Güzel olmuş ya.
Elektrikçiler buradaydı.
Kırlangıç havada kaldı ya. O aç susuz kalacak ha.
Gitti o, gitmedi mi?
Şeye giriyor, çatıya giriyor. Neyse çıkar bir yerden, cam açık.
Tornalı mı abi? Kaydırması var mı? Tornalı mı? Abi var. Abi var. Nerede?
Arkadaşlar Muhammed kardeşimin lavabonun fayansı da bu şekilde.
Ay. Allah.
Hiç oldu mu insanın kolları uzuyor değil mi?
Abi üç tane koyuyorlar. İki tane de önce içinde, şimdi üçe çıkarmışlar. Gücümüz yetmiyor.
Nasıl olsa. Fabrikalara duyurulur. Seramiksan.